Merhaba arkadaşlar, ben Kemal Çığırdan. Ee, bu videomuzda da küçük başta alternatif yem kaynaklarından bir tanesi ve benim de kendim kullandığım buğday sılajını size anlatmak istiyorum arkadaşlar, hazır kullanmışken. Şimdi buğday sılajı çoğu yetiştirici bilmeyebilir ama e, bu konuyla ilgili e, usta yetiştiricilerin büyük bir çoğunluğu bilir. Şimdi ben kendime parti parti buğday sılajı getiriyorum. Şimdi iki tane farklı buğday sılajı göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi bakın arkadaşlar, bu buğday sılajı. Bunun kuru maddesi çok yüksek arkadaşlar. Küçük başta kullanılıyor. Şimdi bir tane de size e, daha evvel bir tane top aldıydım. Bakın arkadaşlar, kuzulu koyunlar. Koyunlar şu an düz ara onu yiyor. Üstüne biraz arpa vesaire neyse. Şöyle göstereyim ben size. Bu benim kuzulu koyunların önü. Bakın arkadaşlar, bu da buğday sılajı. Bu da e, yirmi yedi yirmi sekiz kuru maddeli bir buğday sılajı. Biraz daha yaş görünür. Üstüne böyle arpa atıyorum. Kuzulu koyunların. İsteyen yiyor, isteyen yemiyor işte böyle. Burada da normal sürümüz var arkadaşlar. Bakın hani yiyor mu yemiyor mu gibi tartışmalar olmasın açısından gösteriyorum. Şu anda buğday sılajı. Üstüne biraz arpa, günlük bir kiloya yakın falan yiyorlar işte arkadaşlar. Bunu döküyorsunuz. Şimdi buğday sılajı önemli arkadaşlar. Neden önemli? En azından maddi açıdan sizin maliyetinizi düşürebilecek bir ürün e, buğday sılajı. Ben şu an mesela sezon çıktığı için E, henüz daha getiriyoruz götürüyoruz ama parasını konuşmadık ama çok da fazla olabileceğini düşünmüyorum ben. Yani arpaya bakarak ya da atıyorum yoncaya bakarak vesaireye bakarak e, çok daha e, günlük yem maliyetlerini düşürebilen bir ürün. E, şimdi arkadaşlar sezonu e, mutlaka bunu talep edin ama özellikle küçük başlılar kuru maddesi yüksek talep edin arkadaşlar. Şimdi bu e, ve e, bir sene kadar saklayabiliyorsunuz. Bir önceki videomda da bahsetmiştim. Mısır sılajı bir sene saklanır mı? Bunu doğru dürüst yapan arkadaşlardan lütfen arkadaşlar bir lira iki lira yukarı verin de kaliteli bir sarım, atıyorum on sekiz tur değil de otuz tur olabilen bir sarım isteyin. Böyle yere bırakır bırakır patlar, bırakır bırakmaz patlayabilen bir sarım istemeyin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu arz talep meselesi. Bizim burada sılajı iyi yapmıyorlar diye bir kavram yok. Siz iyi olmayan sılajı almazsanız bu adam bir daha üretemez elinde patlarsa. Bu iş bu kadar net. Şimdi sezon arkadaşlar, hani e, arpanın da sezonu, samanın sezonu, ıvırın zıvırı çoğu bölgemizde ufak ufak da biçilmeye başlandı. Arkadaşlar yazdan stoğunuzu yapın lütfen. Yani e, kışa doğru almaya kalkıyorsunuz. Kışın sezon bittikten sonra almaya kalkıyorsunuz. Bu sefer de e, istifçilere, atıyorum e, depoculara pay veriyorsunuz arkadaşlar. Kasım ayında saman mı alınır? Gözünüzü seveyim. Yani Haziran ayındayız. Tem, Haziran, Temmuz, Ağustos'ta maksimum Ağustos en geç on beşi gibi samanı damına koyman lazım. İşte yoncanın belirli bir bölümünü, yulafın belirli bir bölümünü, kuru maddenin belirli bir bölümünü, yani Kaba yem ve kesif yeminin büyük bir çoğunluğunu ayarlıyor olmanız lazım arkadaşlar yem maliyetlerini düşürmek için. Bu sefer siz ne yapıyorsunuz? Stokçulara yön veriyorsunuz. İşte kışın ortasında arpa almalar, kışın ortasında saman almalar, kışın ortasında yonca almalar. E stokçu da diyor ki ya Kasım Aralık stokçu sezon diyor arkadaşlar. Bu yanlış. Bunun sezonu şimdi. Yani bu paylaştığımız zamanlarda. Buğday sılajı alabilirsiniz. Mısır sılajı işte yarın öbür gün çıkmaya başlayacak. Nadaslardan kuru maddesi yüksek. bir lira iki lira yukarı verin. Kuru maddesi yüksek alın arkadaşlar. Yani ucuz aldığınız şey sizin için kaliteli olmuyor. Ucuz alıyorsunuz, kuru maddesi düşük oluyor. İşte e, toksik, toksinler çok oluyor içinde. Bu sefer e, toksine bağlı ölümler, işte listeriyalar, şunlar bunlar havalarda uçuyor. Gerek yok arkadaşlar. Yani bu dediğim gibi arz talep meselesi. Siz kaliteyi isterseniz e, bunu satan arkadaşlar da mecburen kaliteli ürün yapmak zorunda kalacaklar. Bu iş bu kadar net. Bu sefer de ma- yem maliyetleri düşecek. Kışın bağırmayacaksınız. Çoğu bölgede pancar çıkmaya başlayacak mesela. Ben yetiştiricilerden kota fazlası vardı eskiden. Şimdi var mı yok mu bilmiyorum ama e, kota fazlalarını alın derim koyunculara. Mesela İç Anadolu, işte Doğu Anadolu veya sağdan işte ciğerini bozuyor. Ya yediği şey ciğerini niye bozsun? Atıyorsunuz yumruk kadar damın içine, e, pencere yok, kapı yok, hiçbir şey yok. Hayvan solunu çeviremiyor içeride. Sonra pancara manavlıyorsunuz. Yem maliyetlerini düşürmeniz lazım. Bu sene daha zor bir sene. Şimdi buğday fiyatları da açıklandı malum biliyorsunuz. Otomatikman yem firmaları tık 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 üstüne e, zam yapmaya başlayacaklar. Tam para kazanılacağı zaman lütfen şeyden kaçırmayın. Hani bu gerçi buğday sılajından nereye geldi bu konu diyeceksiniz ama alternatif e, yem kaynaklarından bahsettik. Buğday sılajı iyi bir nişasta kaynağıdır arkadaşlar. Protein değeri de güzeldir. <clears throat> Yani enerjisi de iyidir. E, dediğim gibi üstüne ufak dokunuşlarla bu arpa, buğday, mısır olabilir. İşte kaba yem kaynağı olarak da biraz yulaf, biraz yonca ile en azından en az seviyede. Çünkü kendisi de bir kaba yem kaynağıdır arkadaşlar. Kaba yemdir aslında. Yani ot grubundandır. Kuru maddesi yüksek e, buğday sılajı bulursanız sap, saman vesaire balya, yonca vermenize de gerek yok arkadaşlar. Ha, gebelik dönemlerinde, işte kuzulamış dönemlerde protein kaynağı mutlaka girmeniz lazım. Bunu dengelemeniz lazım. Orada bakın besleme değişiyor ama kışın rutin beslemenizde e, en azından sizin e, elinizi e, bir tık daha ön tarafa atacaktır. O yüzden buğday sılajı, bu gibi sılaj ve küspe grupları önemlidir arkadaşlar. Sezonunda alın. Elma küspesi çıktığında elma küspenizi alın. Arpa posanızı alın. Yani domates küspesi hakkında aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü onu saklaması çok zor arkadaşlar. Çabuk kurtlanabiliyor. Yani onu bilebilen insanlar da alabilir. Ya her türlü, yani illa bu hayvana işte e, arpa vermem lazım, yonca vermem lazım gibi düşünmeyin arkadaşlar. Hayvancılık böyle bir şey değil ya da koyun bakmak böyle bir şey değil. Koyunu bile nasıl tanım ediyoruz arkadaşlar, tanımlıyoruz. Diyoruz ki eldeki en kalitesiz kaba yem ve kesif yemi değerli ete çeviren varlığa koyun diyoruz mesela. Yani bunun tanımı demek ki neymiş? Yani bölgenizde bulunabileceğiniz en ucuz her türlü işte küspe grubu olabilir, sılaj grubu olabilir, pancar olabilir vesaire. Bunları almaya çalışın, depolamaya çalışın. Sezonda depolayın arkadaşlar. Yani buğday sılajı da dediğim gibi bu e, şeyin içinde, beslemenin içinde Aslında önemli bir yer kaynağıdır. Çoğu yetiştiricimiz belki bunu bu konuya vakıf değildir. Daha yeni yeni duyanları vardır. Lan bu da nereden çıktı şimdi diye arkadaşlar vardır ama bu iyi bir üründür yani arkadaşlar. Bu mısır sılajıyla da e, hemen hemen hani aynı şeyleri göstermemiş olsa da farklı farklı yerler olsa da koyunculuk sektöründe kuru maddesi yükseğe denk geldiği zaman da güzel bir maddedir arkadaşlar. Bunlardan da edinmeye çalışın. Bölgenizde de böyle bir şey varsa da istemeye, talep etmeye çalışın arkadaşlar. Hepinize bereketli günler diliyorum.